İnce agregalarda uygulamasını yaptığımız bir diğer deney yöntemi de organik madde miktarı olacaktır. Organik madde miktarı bulunursa ince agregada hem beton içerisindeki çimentonun priz süresini etkileyecek olumsuz yönde, hem de beton içerisindeki hem priz süresini hem de hidratasyon ürünlerinin oluşmasını geciktireceğinden betonun dayanımını da olumsuz yönde etkileyecektir. Bu nedenle biz beton içerisinde organik madde miktarının bulunmamasını veya az miktarda bulunmasını istiyoruz ve bunun için de organik madde bulunup bulunmadığına dair sadece ince agregada deney gerçekleştireceğiz. Deney için %3'lük sodyum hidroksit çözeltisi kullanacağız. Bu çözeltiyle agregayı karıştırıp belli bir süre sonra çözeltinin rengine bakacağız. Çözeltinin rengine göre biz risk değerlendirmesi yapacağız ince agrega için. Çözelti rengi eğer beyazsa beton için herhangi bir risk teşkil etmeyecektir. Açık sarı ise az risk teşkil ederken turuncu veya kahverengi olduğunda riskli ve kesinlikle kullanılmamalı gibi ifadelerle agregamızın organik madde açısından sınıflandırmasını yapacağız. Şimdi uygulamamızı yapalım. İnce agregalarda yaptığımız bir diğer uygulama da ince agreganın içerisinde bulunan organik madde miktarı olacaktır. Kırma kumlarda da bu deney yapılabilir. Onlar da ince agrega bulunmakta, ancak ince agreganın içerisinde, yani kırma kumda olan ince agreganın içerisinde organik madde çok fazla gözlenmeyecektir. Bu nedenle biz genelde organik madde miktarını doğal kumu olarak isimlendirdiğimiz dere kumu içerisinde bakmaya çalışacağız. Burada kullanacak olduğumuz ince agrega doğal dere kumu olacak. Bu deney için gerekli olan malzemelere baktığımızda bize kürek, daha sonra plastik bant, %3'lük sodyum hidroksit çözeltisi gerekecek. Daha sonra yine ölçekli bir beher olacak. Buradaki ölçekli beherimiz 250 mililitrelik olması yeterli ve bir de doğal kum kullanmış olacağız. Şimdi deneyimize başlıyoruz. Doğal kumda organik madde miktarının tayini için ölçekli kabın içerisine 130 mililitre çizgisine kadar agrega koyacağız. Burada herhangi bir ağırlık almaya gerek yok. Sadece çözeltinin rengine bakmış olacağız. Önce 130 mililitre çizgisine kadar bunu yapacağımız kağıtla agregamızı behere koyuyoruz.
Kabın içerisine 130 mililitre çizgisine kadar agregayı getirdikten sonra 200 mililitre çizgisine kadar sodyum hidroksit çözeltisini ilave edeceğiz. Tabii ki burada kum yine kuru olacağından karıştırdığımızda o partiküller de çözeltiyle karıştığında çözeltinin seviyesi aşağı doğru inecek ve bunu tekrar tekrar karıştırmak suretiyle kontrol edeceğiz. Ağzını kapattıktan sonra bütün agrega parçacıklarının çözeltiyle temas edecek şekilde karışımını gerçekleştiriyoruz. Neredeyse bütün agregalar çözeltiyle temas ettiler ve gördüğümüz gibi çözeltinin seviyesi 170 seviyelerine düştü. Onu tekrar 200'e tamamlayacağız ve tekrar karışım işlemini gerçekleştireceğiz. Karışımımızın ağzını kapattık. Çözeltinin seviyesi eksilmeyinceye kadar karıştırma işlemine devam ediyoruz. Çözelti 200 mililitre çizgisine gelene kadar ilave edildi ve artık 24 saat beklemeye bırakıyoruz çözeltiyi.
Organik madde deneyimiz için beherimizin içerisine hazırladığımız %3'lük sodyum hidroksit çözeltisiyle agregayı karıştırmıştık ve 24 saat beklemeye bırakmıştık. 24 saat sonunda çözeltimizin rengine bakacağız. Buradan beher içerisindeki çözeltinin rengine baktığımızda açık sarı olarak değerlendirebiliriz. Ve açık sarı rengine tablodaki risk değerlendirme tablosundan baktığımızda az riskli olarak görmüş oluyoruz. Dolayısıyla beton içerisinde kullanmamızda çok fazla problem teşkil etmeyecektir. Riskli ve kesinlikle kullanılmamalı kısmında olan turuncu ve kahverengi rengini görseydik o zaman beton içerisinde kullanmamayı öneriyorduk.